Ulan gene suların kesik olduğunu unuttum. Kolonyayla kurtarmaya çalıştım ama olmadı ya. Oğlum ne ballıyım ya. Komşu tatile gidiyormuş. Damacana suyunu bana bıraktı. Allah! Ne yaparım ben? Yok oğlum su içmem. Ulan ne zamandır banyo yapmıyorum. Ben bununla banyo yaparım ya. Allah ne ballıyım ya. Bu nedir ya? Su yetmedi ya. Allah'ım bu benim kaderimde mi var ya? Su yetmedi Allah'ım. Bu nasıl bir rezistans hayat bu? İstemiyorum. Bu ne lan? Su sesi geliyor. Oğlum o ne? Sular akıyor. Allah'ım sular gelmiş. Oğlum sular da gelmiş ya. Abi ne büyüksün ya. Bu sefer kesin duş alacağım. Mis gibi de kokuyorum ama olsun, bir duş alayım, sular gelmiş ya. Ulan madem suları keseceksiniz, niye suları gösterip de ümit veriyorsunuz ya? Allah'ım bu benim kaderimde mi var ya? Rezidanslı hayat böyle bir şey mi ya Rabbim?